Hayattaki başlıca görev çok basittir. Yapmamız gereken tek şey sorunları tespit edip birbirinden ayrıştırmaktır. Ancak bu şekilde kontrolümüz dışındaki şeyleri net bir şekilde belirleyebilir ve gerçekten kontrol edebildiğimiz tercihlerimizi bunlardan ayırabiliriz. Peki iyiyi ve kötüyü nerede aramalıyız? Bunun cevabı kontrolümüz dışındaki şeylerde değildir. Bakacağımız yer içimiz ve yaptığımız seçimlerdir. Stoacı felsefedeki en önemli uygulama, değiştirebileceğimiz şeyler ile değiştiremeyeceklerimizi birbirinden ayırmaktır. Neye etki edebiliyoruz, neye edemiyoruz? Örneğin uçağın hava muhalefeti nedeniyle rötar yaptı diyelim. Karşındaki havayolu şirketi görevlisine ne kadar bağırırsan bağır, bu yaptığın fırtınayı durdurmayacaktır. Ne kadar dilersen dile olduğundan daha uzun ya da daha kısa olamayacak ya da daha farklı bir ülkede yeniden doğamayacaksın. Ne kadar çabalarsan çabala, birini seni sevmesi için zorlayamazsın. Tüm bunların yanı sıra bu değiştiremeyeceğin şeyler uğruna kendini yıpratarak harcadığın zamanı aslında değiştirebileceğin şeyler için ayırabilirdin. Şifa Cemiyeti'nde Huzur Duası adı altında şöyle bir dua okunur. Tanrım, bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul edebilmek için huzur, değiştirebileceğim şeyler için cesaret ve aralarındaki farkı anlayabilmek için de gereken bilgeliği bağışla. Bugün bağımlı olan bir kimse çocukluğunda maruz kaldığı tacizi değiştiremez. Hayatı boyunca verdiği kararları değiştiremez ya da neden olduğu acıları geri alamaz. Ama geleceği değiştirebilir ve bunu ancak içinde bulunduğu zamanda sahip olduğu kudretle yapabilir. Epiktetos'un da dediği gibi, verdikleri kararları şimdi kontrol edebilirler. Aynı şey bugün bizim için de geçerlidir. Asıl odaklanmamız gereken şey, hayatımızda kontrolümüz altında olan ve olmayan şeyleri netleştirmektir. Böylece sadece daha mutlu olmakla kalmaz, aynı zamanda hayatta kazanamayacağı bir savaşın içinde olduğunu fark etmeyen diğer herkesten daha avantajlı bir duruma geçeriz. Hayatınızdan çıkarmak. İstediğiniz kim varsa yol verin. İster arkadaş olsun, ister hayatınızda sizi huzursuz eden, asla uzun zamandır mutlu etmeyen bir ilişki olsun. Bir süredir hayatınızdan çıkarmayı düşündüğünüz kim varsa hepsinden uzak durun. Hiçbir şekilde kendinizi insanların isteklerine ve beklentilerine göre ayarlamak, mutsuz olduğunuz eylemleri başkalarını gönüllemek için yapmaya devam etmek zorunda değilsiniz. Olgunlaşmanın belirtilerinden biri de hayatta sadece sağlam dost ve ilişkiler kurabilmektir. Sırf yalnız kalmamak için hayatınızda sizi üzen ve yoran kişilerin varlığını çoğaltırsanız, bir süre sonra kendinizi kaybetmeniz çok büyük olasılık.
Hayatınızı yeni baştan gözden geçirin ve içinde bulunduğunuz durum hakkında neleri değiştirmek, nelerin kalmasını sağlamak istediğinize karar vermelisiniz. Gerekirse elinize büyük bir A dört kağıdı alın ve yazmaya başlayın. Gitmesi gerekenler ve kalmasını istediklerim diye iki tane bölüm hazırlayın. Bu bölümleri incelerken hayatınızın yeni hayatınızın başlangıcına doğru en büyük adımı attığınızın farkında olmalısınız. Mükemmeliyetçi olmak başarının önündeki gizli engellerden biridir. Bundan kurtulun, yapacağınız işte en iyisi olmak zorunda değilsiniz. Olabiliyorsanız ne ala ama olamıyorsanız yarıda bırakmanız gerekmez. Yapmakta olduğunuz işe odaklanın ve her ne olursa olsun sonuçlandırmaya çalışın. Başladığınız işi herhangi bir sebeple yarım bıraktığınızda aynı heyecanla kaldığınız yerden başlamanız zor olacaktır. Sabırla iş bitirmek, kendi dayanıklılığınızı görmek sizi daha çok cesaretlendirir. Başarıya giden yolda zorlansanız da meyvesi çok güzel olacaktır. Kontrolü kaybettiğinde ruh bir tas suya benzer. İzlenimlerimiz ise suyun üzerine düşen ışık huzmesi gibidir. Su karışırsa ışık da hareketli gibi görünür ama aslında öyle değildir. Bu yüzden bir kişi soğukkanlılığını kaybettiğinde sorun yeteneklerinde ya da erdemli özelliklerinde değil, varoluşunun kaynağı olan ruhundadır. Ruh sakinleştiğinde her şey sakinleşir. Hayatın biraz karıştı. Belki de fazlasıyla karıştı. Ne olmuş? Bu bildiğin felsefeyi değiştirmez. Mantıklı seçimlerin seni sonsuza kadar terk ettiği anlamına da gelmez. Aslında onları geçici olarak terk eden sensin. Eğitiminin araç ve amaçlarının anlık dalgalanmalardan etkilenmeyeceğini unutma. Dur ve kendini toparla. Hepsi bıraktığın yerde seni bekliyor. Herhangi bir alanda başarıya ulaşmak için yaşanan iniş ve çıkışlarda motivasyonu ve iyimserliği korumak çok önemlidir. Aksilikler veya zorluklarla karşılaşıldığında cesaretin kırılması kolaydır. Ancak bunların yalnızca geçici olduğunu unutmayın. Olumlu bir tutumu sürdürme ve ilerlemeye devam etme yeteneği, başarılı insanları hedeflerine asla ulaşamayanlardan ayıran şeydir. Elbette başarılı olmak için belirli bir miktar yetenek ve beceriye sahip olmak da gerekiyor. Ancak büyük potansiyele sahip birçok insan, işler zorlaştığında devam etme motivasyonundan yoksun oldukları için asla tam potansiyellerine ulaşamazlar. Ne olursa olsun motivasyonu ve iyimserliği korumak işte bu yüzden çok önemlidir. Sıkı çalışma ve kararlılıkla her şey mümkündür. Serinin devamı için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. İyi günler.